Burada e, def, dot, com gibi bir şeyler çalıyor. Orada ne diyor? E, anlayan varsa lütfen yardım etsin diyor. Ha, slash dot'ı söylüyorsunuz. E, slash dot'ı bir daha dinletiriz ilerleyen dakikalarda bakarsınız. E, ve bu arada tramvaya atlamayan varsa dedim, Sedef Surnacı çoktan atlamış ve iki bin on altıya gelmesem aynı şeyleri sil baştan yaşamanın anlamı yok gibi sanki diyor. on beş Pazartesi. Şimdi
İçimde bir sıkıntı var, yerli yersiz bir korku var. Sen benimle olacaksın, dağılacak o bulutlar. Bir sürü güzel anımız var bizim, onları da alıp gidelim mi?
Alemin yanması, sönmesi, sönmesi, bitmesi var. Sonra bir de dağılması, toplanması var.
Hadi o zaman ne duruyoruz? Yürü o zaman ne bekliyoruz? Ne yaparsan yap beni al o zaman. Benden günah gitti yan o zaman. Hadi o zaman ne duruyoruz? Yürü o zaman ne bekliyoruz?
Semih Tüzüner tweet atmış. iki bin on beşin gitmesinden dolayı gayet mutluyuz demiş. Nokta.
İnsan yanlışlarıyla doğru, biz de hata yapmadık mı? Bir sen benimle geleceksin, ne yanlış kalır ne de doğru. Bir sürü güzel anımız var bizim, onları da alıp gidelim mi?
Sarıl bana sıkı tutun öyle gidelim. Deli deli sevişelim ölüp bitelim.
Hadi o zaman ne duruyoruz? Yürü o zaman ne bekliyoruz? Ne yaparsan yap beni al o zaman. Benden günah gitti yan o zaman. Hadi o zaman ne duruyoruz? Yürü o zaman ne bekliyoruz?
iki bin on beş bitimine yakın zamanlarda garip şeyler de olabilir. Timeline akışında bir baktım ki Ertan diye bir kardeşimiz diyor ki ne oluyor ya? Peki ne olmuş? Kendisine bir mesaj gelmiş. İngilizce Angela, bir, e, Angela isimli bir vatandaştan diyor ki e, benim Angela sana yazıyorum Ertan diyor. <laughs> Heyecanlanmış Angela, hani böyle melekler kıvamı. Hadi bakalım, hadi o zaman. <laughs>
Hadi o zaman. Bekliyoruz. Ne yaparsan yap beni al o zaman. Benden günah gitti yan o zaman. Hadi o zaman. Ne duruyoruz? Yürü o zaman. Ne bekliyoruz? Ne yaparsan yap beni al o zaman. Benden günah gitti yan o zaman. Hadi o zaman. Ne duruyoruz? Yürü o zaman. Ne bekliyoruz?
Bizlere ulaşmak çok kolay. Çın çın.
T R T F M Tramvay Facebook sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca
Twitter hesabımız var. Yine T R T F M Tramvay adresinden bizlere tweet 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 gönderebilirsiniz.
Trash dot dash dot trash dot dash dot trash dot dash dot trash dot com dot com dot com.
Neymiş o da? Dot com. Yani adam diyor ki orada hani nokta com. Hani biz adres veriyoruz ya işte e, T R T F M Tramvay Facebook nokta com gibi. İşte o ko-, e, nokta bölümüne e, yabancılar dot diyor. Dot biri dot biri de oradan geliyor zaten. Yani dot biri dot biri aslında nokta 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 demek. Dolayısıyla bütün noktaları birleştirdiğimizde ne oluyor? Bir çizgi oluyor. Evet, matematik dersine hoş geldiniz. Pazartesi günü iki artı iki kaç eder? Kimine göre üç, kimine göre beş, bazen de dört diyenler T R T F M tramvayda beklerler. Kıpraşmadan otururlar diyeceğim ama Hasan Küçükçalık araba kullanırken sağ elini kaldırmış, cep telefonuyla öz çekim için basmış ama diğer eli direksiyonda, sormayın gitsin. Çok tehlik, çok, çok, çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz. Dot com. <laughs> Efendim Hasan Küçükçalık'a sevgilerimizi iletiyoruz. İdris Aydın e, merhaba nasılsınız demişti. En güzel günler sizin olsun, tüm şarkılar da bizim olsun. E, görev paylaşımına bakıyorum. Olur. Tamam, kabul ediyoruz değil mi? Ee, ve efendim beraberliğimizde yine Twitter ve Facebook üzerinden bizlere ulaşacaksınız. Faika Didem Tayfur Twitter'da on üç bildirim var. Bana onu tıklarsa onu öyle bir okurum ki kendi bile şaşırır. Evet, Twitter'ı hatırladım. Çayzade diyor ki toplandık bile sizi dinliyoruz. Uşak'tan selamlar. Selamlar Çayzade diyoruz.
Ve e, Mehmet Fatih iki bin on beş ile iki bin on altı geçişi beni daha çok mutlu ediyor. Ne demek şimdi bu ya? Gökkuşağı mı? Bu hani altından geçince mutlu olacağız, ne dilersek gerçek olacak gibi. Ee, tabii ki iki bin on altıyı düşünmek daha da mutlu ediyor demiş. Halil İbrahim Dedin e, tweet atmış. Eskişehir'den yine selamlıyor. Son sefer için tramvaydayız diyor. Son sefer değil. Son sefermiş gibi yapan aslında her daim seferdesiniz. Bitmeyen döngü. Yeni programımızın adı bu. Ve bu arada eğer e, duyurumuz hazırsa, e, flütümüz hazırsa ben önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Önce boğazımı bir temizleyeyim. Çok önemli bir haberi paylaşacağım sizlerle. Ve önemli haber <coughs> geliyor. Yırttık, az kaldı. <laughs> iki bin on altıda T R T F M Tramvay ekibi hiç değişmeden sizlerle birlikte olacak. Tamam, vurma. <laughs> Evet, iki bin on altıda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayır. Yeni bir sayfa açacağız. Bembeyaz bir sayfada bembeyaz bir T R T F M tramvay e, hattında olacaksınız. Yine makas değişikliklerimiz olacak ve e, bu arada arada sırada makas da alacağız. Ve e, efendim Facebook ve Twitter üzerinden e, güvenlik sorunumuz var mı şu anda? Yani birbirimize güvenebiliyor muyuz yeterince? Bu aralar galiba e, yukarıda yemekhanede konuştum arkadaşlarla. E, müthiş bir e, telefondan dolandırılma e, var. Herkes e, birbirini arıyor, işte şu kredi kartı numarasını ver, bunu ver diyen e, bir takım gruplar falan türemiş. Şimdi e, böyle olunca da timeline'da güvene ilişkin bir e, haber var. <laughs> Diyor ki kapıcı şu an gelip bizim kapını tutma yerine tükürse gitse haberim olmaz. İşte insanlara bir türlü güvenemiyorum. Ben kapıyı sileceğim. <laughs> E silelim gitsin. Tadına varayım.
Al beni de aşkına yanayım, uğrunda ölümlere koşayım. Zaten aklım başımda değil ki, ben yine yollarına düşeyim. Fırtınalar estir bende, gövdem senin kendimi bulayım. Fırtınalar estir bende, gövdem senin kendimi bulayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel değil koluna Tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma, tadına varayım. Aşkına yanayım, uğrunda ölümlere koşayım. Zaten aklım başımda değil ki, ben yine yollarına düşeyim. Fırtınalar estir bende, gövdem senin kendimi bulayım. Fırtınalar estir bende, gövdem senin kendimi bulayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, gel de gir koynuma tadına varayım.
Ne yaparsan yap, aşk ile.